Merhaba aydınlık ve karanlık sakinleri. Bu video normalde bir yayın kesiti. Eğer sen de katılmak istersen Kick adresimizden veya Instagram adresimizden bu yayınlara canlı olarak katılabilirsin. İyi seyirler. Evet, bu sefer oyuna hızlıca başlıyoruz. Hayaletin evine gidecektik en son. Gerçekten geldin. Özür dilerim. Ben beklemiyordum. Bilgisayarın tarayıcısı müzik paylaşma formuna açıldı. Cümle niye büyük harfle başlamıyor burada? Neyse ya, ilerleyelim, burada çok zaman kaybetmek. Aa, Deltarun'daki dayı. Kaç paramız var? 128. Altın mı? Niye G yazıyor? Altın yazması lazım değil mi? Evet, kararan yer bura. Işık nerede oğlum ya? Işık yok mu? Göremiyorum. Arkanda. Yo, başardın. Burada şey oluyordu ya Toby Fox'un yayınında. 10. yıl özel yayınında burada yorumlar mı çıkıyordu? Yardım edelim. Discord'da duyuru atmayı unutmuşum da bir bekleseniz 2 dakika. Tam en heyecanlı yerinde.
1 hour later.
Devam. Deltarune Türkiye mi? Deltarune Türkiye de iyi adam ya. Bakıyorum postlarına onun. Selam olsun, kulağı çınlasın. Fight mı atıyoruz chat? Fight'sa sıkıntı bak.
Gardını al. Fight'e girdik. Niye yeşil oldum? Rica et. Yeşil olduğun sürece kaçamazsın. Ha, kalkan çıkacaktı burada. Aynen. Birazdan zorlaşacak şimdi öğretiyor ya. Şu anlık basit. Gerson'da çok zordu bu ya. Aynı mekanik vardı Deltarun'da. Dur geleceğim tekrar, tamam. Zorlaştı. Abi eğer şimdi başlıyor derse insaftan kaçman lazım. Kaçma şu anda yok. Gelirse bakarız. Kaçmana izin verin bilene kadar hayatta kal. Biraz zor. Ben noob oynuyorum biliyorsunuz. Aleykümselam. Aa ne oldu? Ha. Eşya yiyek ya. Her zaman bakayım mı? Tamam dur. Aa kaç gelmiş. Kaçtık chat. Ya gene geldi. Koşmam lazım dedim mi? 3 kez kaçacaksın abi yazmış. Tamam. Burayı hatırladım bak şunun yavaş geldiğini de. Yayını yeni açtık ya. 10 dakika olmamıştır. Çok kafam karıştı ya.
Şimdi gelmiş olması lazım aynen. Benden son defa kaçtın diyor. Emin miyiz? Yine can fullleyelim. Ölürüz şimdi, sıkıntı çıkmasın. Kalp kırmızı olunca çıkıyor değil mi? Kaç her seferinde bakman gerekiyor. Hızlandı ama. Ya ne oluyor ya? Bu ne? Zorlaştı ama. Oğlum ne oluyor? Şu sarılar zor ya. Ya ne oluyor? Hadi niye bu kadar uzun sürdü? Berkay hoş geldin. Aleykümselam. Ne oluyor? Tamamen şansa geçtim burada. Selam. Bitti mi chat? Su dökeceksin diyordu biri. 3-4 kere daha yapacağız herhalde. Eşya bitti ama. Artık yeşil değiliz. Kaç gene çıktı? Üste ne yazıyor acaba? Telefon. Ulan Papyrus yüzünden. Buraya dön. Şu an kaçabiliyoruz.
Ha, Hotland'e geldik. Ha oğlum damacana var, korktum. Oğlum damacana saldırmasın bize Deltarun'daki gibi. Alphys'le tanışacağız şimdi. Hayır ya. Gene geldi ya. Kötü sonda Alphys yokmuş. Tüh ya, keşke kötü sonda başlasın. Oyun şovu. Doğru cevaplamanın ödülü nedir? Bağışlanmak. D diyor. Ha. Kralın tam adı nedir? Asgore. Bunu biliyordum. Robotlar neyden yapılmalıdır? D. İki tren falan filan. Alphys söyler artık. D. Bu hangi canavar? Froggit. D. Am. Mettaton mu? Ulan. Ama Alphys söylemiyor. Hepsi aynıymış. C. Ya bir sus ya. Cevabı söyle hadi. Cevabı söyledi mi? Kim? Kaçırdım oğlum, diyaloğu okuyacaktık. Andiye mi? Andiye'ymiş, doğru. Aklımda doğru kalmış. Tamam, asıl fight bu değilmiş. Ben asıl fight sandım. Abi Alphys'i döv. Ben de yapmak istiyorum da. Abi Mekke çekiliş yap da hacca gidek. Yapalım. Abi çekiliş yap, Mekke'ye gidek. Kes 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 ya kes. Abi çekiliş yap, Mekke'ye gidek. Arkandayım. <laughs> Arkandayım. Abi kulakların nerede? Ya chat, dini ve milli değerlerimize saygı duyar mısınız chatte? Katil robotla yemek yapmak. Soldan gidince balıklı yer. Şimdi bu tarif etmeye göre Ande'nin evini bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Burasıymış. Adam camdan atladı chat. Bursa Basemli tarafı pasif. Çok spesifik ayrıntılar, filtreler kullanıyorsun. Abi Bursa Fen Lisesi ziyareti ne zaman yakında? Mekke'ye gidelim ondan sonra.
Bir kere en güçlü olduğumu ispatlamak için Asgor'la savaşmaya çalıştım. Çalıştığımı vurguluyorum. Ona bir tek darbe bile vuramadım. Daha kötüsü o süre boyunca karşılık bile vermedi. Çok küçük düşmüştüm. Daha sonra özür diledi ve aptalca bir şey söyledi. Affedersin, beni nasıl yeneceğini öğrenmek ister misin? Evet dedim ve o andan itibaren beni iyi eğitti. Bir gün antrenman sırasında sonunda onu devirebildim. Kötü hissettim ama o sevinçten ışık saçıyordu. Kıçı tekmelendiği için böylesine sevinen birini ilk görüşümdü. Her neyse, uzun lafın kısası beni eğitmeye devam etti. Ve şimdi ben kral muhafızlarının başıyım. Yani odunları savaşması için eğiten benim. Abi Deltarune yayını gelecek mi? Bir de çok mesaj atıyorsam susarım, rahatsız oluyorsanız. Yok, rahatsız etmiyorsun. Deltarune yayınını yapacağız Undertale bitince. Undertale Yellow da oynarız. Ne oldu? Dedim ev yanacak diye chat. Niye fight atıyoruz? Ya yine kaçma yok mu? Abimle yemek yapınca da böyle oldu, aynısı. Ulan hikaye lan. Ulan duygusallaştık lan. Eğlenceliydi evet. Çok eğlendim. Lezbiyen balıkla yemek pişirdik, mutfak yandı. Bak sen biraz azmaya başladın. Çok ayarı kaçırma.
Bana para ver, bana para ver.
Nereden gideceğim, üstten değil mi? Ya Oğlum. Tamam dur konser. Oğlum. Hitbox'u biraz garip dur. Tamam yap. Ne oluyor ya? Yukarı.
Bana para ver, bana para ver.
Aynen yaptık işte chat. Bak, yapamaz dediniz. Hatta biri bana orada dedi. 50. denemede çözdük ama yine de övünüyorum. Farenin bir gün kasayı kırıp peyniri alabileceğini bilmek içini azimle dolduruyor. Niye kardo diye çevirmiş oğlum? Kardo ne ya? Böyle yama mı olur ya? Kardo. Spamton'un da bir gün bütün parayı sömüreceği gerçeği de benim içimi kemiriyor. Ben bunu 7 yaşında İngilizce <laughs> bilmeden uga buga şeklinde yaptım. Tek başıma, sen nasıl yapamadın? Abi çakılış yap. Öleceğiz chat. Öldük. Yazılar da çok kötü. Oğlum bu nasıl yama ya? Ben delireceğim şimdi. Bir kardo yazıyor. Bir yazılar kayık. Kontrol etmediniz mi oğlum bu yamayı? Oyun çıkalı 10 yıl oldu ya.
Ya sinirime dokundu, yemin ediyorum, özür dilerim chat. Bir Sivaslı uğruna ölüyorum. Şövalyelere fısıldayan adam. Bir canla geçer miyiz hadi? Ölmek istemiyorum ya. Bir daha başlamayacağım ona. İnsaf. Oh! Bir canla geçtik chat. Oh ya. Hiç bir daha başlayasım yoktu biliyorsunuz mu? Neyse şövalyeyi geçtik artık. Yayının da yavaştan sonuna gelelim chat. Oh be. Haftaya görüşürüz Undertale yarın abi. Artık hakikaten Undertale yarın olduk biraz. Abi sıkılınca sana mesaj atabilir miyim? İstiyorsan atabilirsin. Instagram grubumuz da var zaten. Oradaki insanlarla da konuşabilirsin. Ben müsait olmazsam.